Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da Zengezur Türk Cumhuriyeti'ni oyuna ekleyip oynamaya çalışacağız dostlarım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlarım. Şimdi biliyorsunuz ki bundan bir hafta önce Zengezur Türk Cumhuriyeti adında bir devlet kuruldu ve bu devlet sayesinde Azerbaycan ve Türkiye arasındaki bağlantı kurulmuş oldu dostlarım. Biz de bunu oyuna ekleyip oynamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak, sizler birlikte bunu göreceğiz dostlarım. Ve bu arada Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasını birçok kişi Turan haberi olarak düşünüyor. Sizlerin de eğer farklı düşüncelere sahipseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz dostlar. Tüm yorumları okuyup kalp atacağımdan emin olabilirsiniz. Zaten gerekli olursa hepsine de cevap vereceğim bu arada. Onu da söyleyelim. Şimdi önce Zengezur'un konumunu bilmeyenler varsa hemen göstermek istiyorum ve bunu oyuna nasıl ekleyebiliriz hemen sizlere bunu anlatacağım. Buradan modern dünyayı seçtikten sonra arkadaşlar hemen şöyle Orta Doğu'ya bir gidelim. Şimdi bakın burada Azerbaycan ve Ermenistan var. Ermenistan'ı buradan buraya taşıyacağız. Çünkü iki tane şehrimiz olduğu için haliyle haritayı düzenleyemiyoruz arkadaşlar. Ermenistan'ı buraya taşıyıp burayı Zengezur yapacağım. Ve eğer şehir ekleyebilirsem de şehir ekleyeceğim. Bu sayede Zengezur'u da oyunda görmüş olacağız dostlar. Ya bu bir nevi Batı Trakya Türk Cumhuriyeti olarak düşünebilirsiniz. Çünkü geçici bir hükümet dostlar. Yakın zamanda belki ihlak edilip kaldırılır. Çünkü Turan kurulursa eğer öyle olacak arkadaşlar. Onu da söyleyelim yani. Şimdi önce yeni bir medeniyet oluştura basıyorum. Burada hemen basalım. İsmi tam olarak neymiş bu şimdi sizlere söylemek istiyorum ben. Ee, ismi Zengezur Türk Cumhuriyeti ama başında Göyçe var ama Göyçe'yi eklersem ben oyuna kaydım biter arkadaşlar. Ben çünkü kaydı tireyle bitiriyorum. Zengezur. Zengezur doğru mu yazdım? Şöyle bir daha bakacağım. Evet, Zengezur Türk Cumhuriyeti. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Eğer gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ee, Zengezur Türk Cumhuriyeti. Evet, bu arada hilal ay yıldız olarak başlamış. Bu bir işaret mi dostum? Kaydete basıyorum arkadaşlar. Rengi kırmızı olsun. Evet, Zengezur Türk Cumhuriyeti oyuna eklendi. Şimdi bayrağını değiştirmemiz gerekecek arkadaşlar. Buradan bir geri geri tuşuna basalım. Oyundan çık yapıyorum. Tabii şimdi siz siyah ekran göreceksiniz. Hemen ekran gelecektir. Merak etmeyin dostlar. Şimdi harita konumu tam olarak zaten burası. Bak oyunda benziyor da zaten. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Bakın harita konumu tam burası. Yani orayı kesinlikle kesmemiz gerekecek. Hemen bunu kapattıktan sonra bayrağını bir almam gerekecek. Şöyle arkadaşlar. Zengezur'un bayrağı. Zengezur. Bayrağını alalım. Bayrağı burada var mıymış? Güzel. Ama sanırsam bunu indiremiyor, indiriyoruz. Güzel. E, bunu indiriyorum arkadaşlar. İndirdikten sonra hemen şöyle masaüstümüze büyük ihtimal gelmiştir. Sonrasında ise Age of History'nin dosyalarından oyuna hemen ekleyelim isterseniz. Buraya geliyorum. Game'den Civilization Editor. Bunu şöyle sıralama ölçütü değiştirme tarihinden e, yeniden yapacağız ki güncellenebilsin. Bayrağı neydi? Ay yıldız değil mi dostlar? Bak konuşamadım. Neyse şöyle gel bakalım. Önce küçük olandan başlıyorum. Şöyle yeniden adlandır yapacağım. Zengezur oyuna eklemek için bunları yapmamız gerekecek arkadaşlar. Yeniden boyutlandır da bunun boyutları kaçmış? yirmi yediye on sekiz. Tamam mı? Buradan düzenle yapıyorum.
Bu arada Safevi'ye göndermem var lan içinde böyle. Garip duruyor ha. Bunu yirmi yedi on sekiz yapıyorum. Bu arada aşağıdan bir sürü şey çıkacaktır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Farklı kaydet. P N G. Tamam, İlk küçük bayrağı tamamladık. Yani haritaya tıkladığında küçük bayrak olarak görünüyor arkadaşlar oyunda. Şu an o tamamlandı. Şimdi büyük olanı düzenleyeceğiz. Yeniden adlandırılan ismini kopyalayacağım. Düzenle yapıyorum ve bunu ebatlarını öğreneceğim şimdi. altmış sekize kırk dört. Unutmayalım. altmış sekize kırk dört. altmış sekiz kırk dört. Bu kadar basit. Sonrasında farklı kaydetten P N G resmi olarak yeniden kaydediyorum. Ve bunu alıp buraya atıyorum dostlar. Şu an yapmamız gereken her şey bitti. Hatta isterseniz gelin bir de lider ekleyelim dostlar. Zengezur'un lideri. Zengezur Türk Cumhuriyeti lideri. Yani bunun bir lideri vardır. Çünkü zaten kendisi bir puppet. Kim lan bunun lideri? İrtibar. Aa, Rizvan Talibov. Bakalım arkadaşlar kimmiş? Tam olarak tipi neymiş bakalım bir. Tamam, ismin tipi de bu. Ben bunu farklı kaydetten alacağım dostlar. Ee, Zengezur'un devlet lideri çünkü. Sonrasında bunu so-, buraya çekeceğim ve buradan arkadaşlar Game Leaders Image'e buraya basıyorum. Sonrasında bunların ebatları kaçmış bir öğrenelim. Bu arada lider nasıl eklenir bunu da görmüş oldum. seksen sekize yüz. Tamam mı? Bunlar P N G. Düzenle yapalım. Umarım doğru lider ekliyorumdur ya. seksen sekize yüz. Ekranda bir şeyler çıkıyorsa kusura bakmayın, o O B S'ten kaynaklı. İsmi A Z yapalım bunu arkadaşlar. Ortak puppet bu arada bu. İsmi A Z olarak buraya yerleştirdim. Sizler de görebilirsiniz. Şimdi oyunumuzu açacağım. Arkadaşlar oyunumuzu hemen bir açalım isterseniz. Şöyle bir oyun dosyalarına gidiyorum. on bir elli dokuzdan açacağım. Tamam. Ama önce sizlere ekranı vermem lazım. Şu an ben de göremiyorum, merak etmeyin. Açıyorum oyunu. Dostum az önce oyunu açtım ama siyah ekran olduğu için sizler göremediniz arkadaşlar. Ondan dolayı olabilir. Açıklama kısmındaki Discord'umuza mutlaka gelmeyi unutmayınız bu arada dostlarım. Şu an sesimi duyuyorsanız korkulacak bir şey yok, merak etmeyin. Ekranda zaten sizlere geldi dostlar. Şimdi ismi neydi? A Z nokta P N G. Tamam mı? Bir medeniyet dostları da bakın. Burada Zengezur olarak gelmiş durumda artık. Bir de buna lider ekleyeceğiz. İsmini unuttum ben bu arada adamın. Ben ismine bakıp geliyorum. Neymiş? Rizvan, Rizvan Talibov.
Rizvan Talibov. Niye Azerbaycan'da isimler böyle ya? Az P N G, tamam mı? Şu an kaydımız devam ediyor mu? Ediyor. Şu an her şey hazır. Nüfus artışı. Şöyle hepsini arttır abi. Zengezur. Kaydet. Bunu da kaydet. Geride. Bunu oyuna eklememiz lazım. Editör. Bir senaryo üret. Modern dünya. Ermenistan'ın e, başkentini buraya taşıyacağım. Bunu kaldıracağım. Hatta dur. Buraya medeniyet ekle yapıyorum. Ve buraya Zengezur yazıyorum arkadaşlar. Harbi lan. Tam bağlantı oldu ha. Bunun şey yönetim biçimi Cumhuriyet. Bunu da Cumhuriyet yapıyorum. Sonraki ekonomiyi fulle. Teknoloji seviyesi de iki devletin ortak kurulu, iki tane devletin ortak kuruluşu olduğu için teknoloji yüksek olması gerekiyor bence. Ee, başka da bir şey yok. Oyunlar. Lideri artık var. Oyun hızı doksan. Oyunu seç, başlat. Bakın arkadaşlar. Cumhuriyet kapan kapan. Rizvan Talibu tarafından yönetiliyor. Ve iki tane devleti birleştiriyor gördüğünüz üzere. Lakin Age of History'daki leş bir mantık var biliyorsunuz ki. A I mal gibi çalışıyor. Belki bizi şu an Türkiye bile topraklarına katabilir. Teknoloji seviyeleri de var. Çok güzel. Böyle arttıralım hatta. Tamam, kapattım mesela. Diyelim ki ben... Oğlum bu arada bu ekonomi bayağı iyi olmuş. Bayrağı da bu çok güzel. Bir tane devlet... Abi bu Azerbaycan papıtı ya. Ama Türkiye'nin de yardımları var yani. Boş bir... Azerbaycan papıtı bu. Safevi var başında bakın. Burada Azerbaycan. Yani bir nevi bak. Aradaki yedi farkı bu. Gördünüz mü? Ve tata. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel oldu. Bayağı güzel oldu bu arada. Zengezur yakıştı oyuna. Evet, şimdi Gürcistan'da falan alabiliriz aslında ama bir diplomasi yapabilirsek, bir de ittifak kurabilirsek. Aa, bir de bunu papıt yapalım bakın. Ya Azerbaycan papıtı bu zaten.
Bunu direkt vasal yapıyor biliyorduk değil mi? Unuttum ben çünkü. Ha, şuradan. Nereden? Diplomasi. Attım abi puppet. Çok güzel. Oyunlar. Yeni oyun. Seç bakalım oyunu. Bakın puppet olduk arkadaşlar. Yani vasalız. Çok güzel oldu lan. Oyuna vallahi yakıştı arkadaşlar. Nasıl yapabileceğinizi gösterdim bu arada arkadaşlar. Onu da zaten bu, bu, geri sarıp bakabilirsiniz. Bu arada biliyorsunuz ben shorts videolarını kendim güzelce oluşturup sizler için hazırlamaya başladım. Eğer hoşunuza gidiyorsa gidip bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel shorts videoları hazırlıyorum. Tavsiye ederim bakmanızı. E, çok güzel oldu. Bence ben, ben beğendim. Siz de beğendiyseniz aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Neyse bu kadarlık yeter bence. Zengezur nasıl oyunda olabileceğini zaten gördünüz. Az çok Age of History bence yakışıyor şekli şemali. Aynı şekilde Gürcistan'ı falan alırsanız biraz daha çirkin görünür. Zaten Zengezur'un amacı belli. İki tane devletin arasındaki köprüyü sağlamak. Bu sayede buradan böyle Turan. Zaten Rusya falan da Şangay Birliği'ne davet etti. Bence NATO'da pek fazla bir işimiz yok bizim. NATO bizi kullanıyor. Çıkıp Şangay'a katılalım diyeceğim de Şangay'da da İran, Pakistan, Hindistan var ya. Ya bunları görmezden gelip Şangay'a katılabilir de. Yok be abi. Hiç, bu zaten Swift'ten çıkarıldı. Bunun ülkesi berbat. Bu zaten insan çoğunluğu var ama hiçbir şey yok. Bir Çin'i bir de Rusya'yı seçip oyuna girmen gerekecek yani. Pardon, Şangay'a katılman gerekecek de NATO tertemiz. Daha çok tüm devletler var. Ki Rusya'da şey dedi. E, Türkiye'nin Şangay Birliği'ne katılabilmesi için NATO'dan çıkması gerekiyor dedi. Yani abi. Neyse dostlarım, kardeşlerim. Görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan videomuzu beğenip abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. E, Discord'umuza gelirseniz gerçekten çok mutlu olurum dostlar. Çünkü Discord'da etkinlikler falan yapıyoruz. Siz de aramızda görmekten mutluluk duyarız dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.